Her şey Leğen Kömbesiyle başladı. Antalya Çetmiller Derneği'nin kuruluşu ve faaliyetleri. İnsanları bir arada tutan değerlerden biri de kültürleridir. Pandemi döneminde insanlar uzun süre birbirlerine hasret kalmış, bir araya gelme özlemini derinden yaşamıştı. Bu özlemin hala taze olduğu, pandeminin etkisini yitirmeye başladığı günlerde ise değerli kardeşim Eyüp Varol, Hüseyin Karaduman aracılığıyla bir tepsi leğen kömbesi yaptıracağım. Eyüp Boz ve Mustafa Öğüt abileri çağır, beraber yiyelim diyerek içten bir davette bulundu. Bu samimi teklifi biz de memnuniyetle kabul ettik. Biz de kendisine bir tepsi dört kişiye çok olur. Tepsiyi ikiye çıkar, gelebilecek hemşehrilerimizi de çağıralım, hem kahvaltı yapalım, hem de hasret giderip sohbet edelim önerisinde bulundu. Bu vesileyle yaklaşık otuz hemşehrimizle birlikte güzel bir kahvaltı gerçekleştirdik. Toplantımızın sonunda tekrar bir araya gelme fikri herkes tarafından memnuniyetle karşılandı ve ikinci kahvaltı sohbet programımız daha geniş bir katılımla gerçekleştirildi. Her iki buluşmada da gençlerimizden sıklıkla dernek kuralım, derneğimizde bir araya gelelim önerisi dile getirildi. Aslında bu düşünce yıllar önce aramızda adeta birleştirici bir çimento olan merhum Hüseyin Yıldız arkadaşımız tarafından sıkça dile getirilmişti. Ne yazık ki ömrü buna vefa etmedi. Bizler de onun bize bir anlamda vasiyet gibi bıraktığı bu dernek kurma arzusunu gerçekleştirmek amacıyla hemşehrilerimizle birlikte yola çıktık. Bu doğrultuda altı Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla Mustafa Öğüt, Eyüp Boz, Yakup Yazıcı, Kerim Üre, Emin Bozdemir, Nimetullah Uçar, Mehmet Aksu, Hüseyin Karaduman, Metin Yıldız, Eyüp Varol ve Ebu Bekir Bozdemir'in kurucu üyesi olduğu Antalya Çetmiller Derneği'ni resmen kurduk. Amblem olarak ise mahallemizin sembolü haline gelen su döküleni yani Çetmi Şelalesi'ni belirledik. Derneğimizin ofisi on yıllığına kiraladığımız Düdenbaşı Mahallesi iki bin üç yüz kırk dört Sokak No yirmi altı Kepez Antalya adresinde bulunmaktadır. Ofisimizin tadilat ve düzenleme çalışmaları Emin Bozdemir koordinatörlüğünde gençlerimiz tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu süreçte emeği geçen ve destek olan tüm kardeşlerimize, hemşehrilerimize gönülden şükranlarımızı sunarız.
Leğen kömbesi ikramıyla başlayan dernek kurma düşüncemiz akabinde yine leğen kömbesi ikramıyla on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde hemşehrilerimizin ve konuklarımızın yoğun katılımı ve muhteşem bir açılış töreniyle faaliyetlerimize başlayarak Antalya kamuoyunda yerimizi aldık. Derneğimizin kuruluş amacı hemşehrilerimiz arasında var olan kederde ve sevinçte bir olma, kenetlenme hasretini kaybetmemek, aksine daha da pekiştirmek, Antalya'da doğup büyüyen yeni nesillere kendi kültürümüzü aktarmak, kültürümüzü Antalya'ya tanıtmak ve kültürler arasında bir köprü kurmak, ayrıca sıkıntıya düşen hemşehrilerimize imkanlarımız ölçüsünde destek olmaktır. Antalya Çetmililer Derneği olarak hiçbir siyasi görüşe angaje olmadan siyasi faaliyetlerde ve sivil toplum örgütlerinde aktif olan Çetmili hemşehrilerimize görüş farkı gözetmeksizin olabildiğince destek olmayı ilke edindik. Hemşehrilerimizin olmadığı yerlerde Konyalı varsa süzgeçten geçirerek desteklemeyi prensip edindik. Açılışımızdan yalnızca yirmi bir gün sonra altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen ve Kahramanmaraş merkezli olarak birçok çevre ili de etkileyen büyük depremler sonrasında derneğimiz yardım faaliyetlerine yoğun bir şekilde başlamıştır. Deprem yardımı kapsamında Kızılay'a ulaştırılmak üzere dört yüz battaniye, bir buçuk ton kuru gıda, yaklaşık üç bin beş yüz otuz iki metre kefen bezi ve elli adet ceset torbası teslim edilmiştir. Bunlara ek olarak kendi imkanlarımızla temin ettiğimiz dokuz çuval giyim eşyası, hijyen malzemesi, meyve suyu ve çeşitli yiyecekler doğrudan deprem bölgesine ulaştırılarak dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Hasan Gökgün önderliğinde dört kişilik bir ekip bölgede seyyar mutfak kurarak sıcak yemek dağıtımında bulunmuştur. Ayrıca hemşehrilerimiz çeşitli ekiplerle birlikte fiilen arama kurtarma faaliyetlerine katılmıştır. Tüm bu süreçte emeğini ve katkısını esirgemeyen tüm hemşehrilerimizden Allah razı olsun. Bu kapsamlı organizasyonda gönüllü olarak görev alan tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Derneğimizin ilk olağan genel kurul toplantısı on dokuz Mart iki bin yirmi üç Pazar günü gerçekleştirilmiş. Mustafa Öğüt, Süleyman Üre, Emin Bozdemir, Eyüp Varol ve Mehmet Aksu iki yıllığına yönetim kurulu üyesi olarak seçilmişlerdir.
Dernek faaliyetlerimizi ve hemşehrilerimizin düğün, nişan, vefat gibi önemli haberlerini duyurmak amacıyla bir mesaj sistemi kurulmuş. Bunun yanı sıra aynı amaçla Antalya Çetmiller Derneği isimli Facebook hesabı ve Ant Çetmiller Derneği isimli WhatsApp grubu oluşturularak sosyal medya üzerinde de bilgilendirme faaliyetlerine başlanmıştır. Geleneksel hale gelen hemşehrilerimize iftar yemeği organizasyonları yapılmış, kültürümüzün bir parçası olan seyret yemeği ve bayramlaşma programı düzenlenmiştir. Halen Çetmi mahallemizde güzel bir gelenek olarak devam eden bu seyret yemeğinin Antalya'da yaşayan hemşehrilerimizce de sürdürülmesi yönünde derneğimiz öncülük etmiştir. Antalya'da doğup büyüyen on üç on sekiz yaş arası çocuklarımıza yöremizi ve kültürümüzü tanıtmak amacıyla sekiz on sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında Çetmi mahallemizi ve yaylalarımızı kapsayan bir sıla kültür gezisi düzenlenmiştir. Antalya'da doğup büyüyen on üç on sekiz yaş arası çocuklarımıza yöremizi ve kültürümüzü tanıtmak amacıyla sekiz on sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında Çetmi mahallemizi ve yaylalarımızı kapsayan bir sıla kültür gezisi düzenlenmiştir. Bu organizasyonla çocuklarımıza atalarının geldiği yerler tanıtılmış, yaşadıkları kültür birebir yaşatılmaya çalışılmıştır. Organizasyonumuza katkı sunan, bizleri yalnız bırakmayan yerli John Wick'imiz Ömer Aslan'a, öğretmenlerimize ve aşçımız Veysel Gökgün'e teşekkür ederiz. Yaz aylarında hemşehrilerimizin çoğu köyümüzde bulunduğundan, kış aylarında dernek ofisimizde hemşehri sohbetleri düzenlenmiş, hatipler aracılığıyla dini konularda bilgiler edinilmiş, Antalya'ya ilk yerleşen koca çınarlarımızın anıları ilgiyle dinlenmiştir. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü hemşehrimiz Doçent Doktor Hasan Ali Polat'ın moderatörlüğünde Profesör Doktor Caner Arabacı ve Profesör Doktor Mehmet Ali Hacı Gökmen'in konuşmacı olarak katıldığı bir ahilik konferansı düzenlenmiştir. Bu program aracılığıyla Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde esnaf teşkilatının işleyişi, ahlaki değerleri, toplumdaki yeri ve insan yetiştirme anlayışı hakkında hemşehrilerimizin bilgilenmesine katkı sağlanmıştır.
Katkılarından dolayı hemşehrimiz Doçent Doktor Hasan Ali Polat'a ve kıymetli hocalarımıza teşekkür ederiz. Bir yıl önce Gazze'ye yapılan saldırılar nedeniyle iptal ettiğimiz piknik şölenimizi yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü mahalli sanatçımız Ceylani Karaduman, halk ozanları Orhan Üstündağ ile Erol Şahiner'in katılımıyla ve bizleri yalnız bırakmayan hemşehrilerimizin yoğun kalabalığıyla gerçekleştirdik. Yöresel düğün yemeğimiz ve ayranlı çorbamız ikram edilerek hem misafirlerimize yemek kültürümüz tanıtıldı hem de hemşehrilerimize Çetmi havası yaşatıldı. Tüm katılımcılardan aldığımız olumlu geri dönüşler bizleri fazlasıyla memnun etti ve doğru yolda olduğumuzun bir göstergesi oldu. Ayrıca iki yıl içerisinde hasta ve yaşlı hemşehrilerimiz ziyaret edilmiş, ihtiyaç sahibi olanlara çeşitli yardımlarda bulunulmuştur. Derneğimizde ziyaretleri kabul ettiğimiz gibi çeşitli resmi makamları da derneğimiz adına ziyaret ettik. Bazı Konya kökenli derneklerle birlikte Arabaşı Gecesi ve Ramazan Eğlencesi programları düzenledik. Demokrasi seçimle belirlenen bir yönetim şeklidir. Ancak seçimler zaman zaman kişiler ve görüşler arasında kutuplaşmalara neden olabilmektedir. Oysa sivil toplum kuruluşlarının geleceği genç nesillere aktarılabildiği ölçüde sürdürülebilir. Gelenekler gençlere aktarılmazsa bir gün yok olmaya mahkumdur. Bizler de derneğimizin nesiller boyu yaşaması için yöneticilerin kuşaktan kuşağa gençleşmesi gerektiğine inandık. Çünkü insan doğası gereği sorumluluk aldığı işi daha ciddiye alır ve öğrenir. Bu düşünceyle dernek yönetimini gençlerimize bırakmanın doğru olacağını kanaat getirerek aralarında yeni yönetimi oluşturmalarını istedik. Gençlerimiz büyük bir olgunlukla kendi aralarında toplanıp aralarında seçim yapmaya karar verdiler. Şöyle dediler: bir yarış yapalım, birinci olan başkan, ikinci olan başkan yardımcısı olsun. Diğerleri de yönetim kurulunda görev alsın. Seçimi yalnızca üyelerle sınırlamayalım. Tüm hemşehrilerimize açık olsun. Aldığımız gayri resmi sonucu genel kurulda oylayarak yönetimi oluşturalım. Böylece demokrasiyi ayrıştırıcı değil, birleştirici bir unsur olarak kullanalım. Gençlerimizi bu anlamlı ve birleştirici kararlarından dolayı tebrik ederim. Her birinin alınlarından öpüyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu anlayış sürdüğü müddetçe bu kalenin asla yıkılmayacağına ve varlığını ilelebet devam ettireceğine yürekten inanıyorum. Bu anlayışla derneğimizin ikinci olağan genel kurulunu hemşehrilerimizin yoğun katılımıyla on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi günü coşkulu bir ortamda gerçekleştirdik. Gayet olumlu ve olgun bir ortamda yeni yönetimimizi oluşturduk. Dernek başkanlığına Emin Bozdemir, başkan yardımcılığına Metin Yıldız, saymanlığa Eyüp Varol seçildi. Yönetim kurulu üyeliklerine ise Şahin Güçlü ve Ömer Arı getirilerek yeni yönetim kurulumuz oluşturulmuş oldu. Gençlerimizin başarılarının daim olmasını temenni ediyor, her zaman yanlarında olduğumuzu ve taleplerinin başımızın tacı olduğunu belirtmek isteriz. Yeni oluşan bu aktif ve dinamik yönetim hemen kolları sıvayarak ilk faaliyetini hayata geçirmiştir. Henüz on dokuz yaşında Antalya'ya gelip burada vefat eden hemşehrimiz Ali Yeşil'in mezarı tespit edilerek bakımsız ve kaybolmak üzere olan mezarı onarılmış ve yeniden yaptırılmıştır. Hemşehrilerimize her koşulda sahip çıkma bilincini yaşatmaları bizlere büyük bir gurur vermiştir. Hali hazırda Adrasan'da Ağustos ayının ikinci haftasında Hasan Ali Polat, Ömer Aslan, Adem Turan ve Ömer Karadeniz rehberliğinde Gençlik Buluşması Organizasyonu hazırlıkları devam etmektedir. Antalya Çetmililer Derneği, Konya kökenli dernekler arasında gıpta ile bakılan bir dernek halini almıştır. Bu başarıda katkısı olan derneğimizin yukarıda anılan tüm faaliyetlerinde maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Eyüp Boz, Eyüp Varol, Emin Bozdemir, Ebu Bekir Bozdemir, Yakup Yazıcı, Ali Güçlü, Fatih Güçlü, Kerim Üre, Süleyman Üre, Metin Yıldız, Şahin Güçlü, Uğur Güçlü, Hüseyin Karaduman, Nimetullah Uçar, Abdullah Gökkün, Hasan Gökkün, Mehmet Aksu, Mehmet Ali Şaşmaz, Turgut Coşkun, Ali Coşkun, Dede Bozdemir, Sıddık Bozdemir ve Mahmut Öztürk başta olmak üzere adını anmadığımız tüm hemşehrilerimize gönülden teşekkür eder, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Sevgi ve saygılarımla, saygı, sevgi ve selamlarımla. Onursal Başkan Mustafa Öğüt.